Evet gençler ve genç kalanlar, nasıl gidiyor? Bugün konumuz L-karnitin ve ağır elden tokatlayacağım şimdi. Yağ yakmakta işe yarar mı yoksa para tuzağı mıdır? Kısa cevap para tuzağıdır, hem de ucuz elden bir para tuzağı. Bakın, dolandırma zihniyeti artık bu zaman diliminde şekil değiştirdi. Bu teknoloji çağına uyarlandı ve bilimsel yaklaşımlarla insanlara dayatılıyor. Böyle olunca dolandırma veya kandırma olmaktan tamamen çıktı. İnsanlara legal bir şekilde satılıyor. L-karnitin satan devasa şirketlere dolandırıcı demiyoruz yani. Ama basit bir sorunumuz var bu supplementle ilgili. Ürünün iddiasını defalarca kez duydunuz. Karnitin, lizin ve metiyonin amino asitlerinden türemiş başka bir amino asittir. Vücutta üretilebilen bir amino asittir, yani esansiyel değildir. Yağ asitlerini hücrenin enerji merkezi mitokondriye taşıyarak yakılmalarını ve enerji olarak kullanılmalarını sağlar. E tamam, güzel, bu doğru da vücudumuzda doğal bir süreçle olan bir şey zaten bu. Supplement formunda daha fazladan takviyeye ihtiyacımız yok. Daha fazlasını alınca vücut daha fazla yağ yakıyor, işte mitokondriye daha fazla yağ hücresi taşınıyor gibi bir şey söz konusu değil. Başta et ve sebzeler olmak üzere besinlerin de artık mikro değerlerinin düştüğünü, eskisi kadar besleyici olmadığını öne sürerek de bu ürünleri pazarlamaya çalışıyorlar. Bakın şunu unutmayalım. Bu amino asit esansiyel değil, yani vücudumuz üretiyor. Bunun yanında biz besinlerden de alıyoruz zaten. Durum böyleyken ekstradan supplement formunda bunu almak aynen bu görselde olduğu gibi bir şeydir. Enteresan bir örnek daha vereyim. Eski Aztek ve Mayalarda nasıl witch doktor abiler çeşitli şifalı bitkilerle yaraları ve hastalıkları iyileştirirken yanında aslında hiçbir işe yaramayan bu spiritüel ritüeller yapıyorlarsa ve esas iyileştirenin o şifalı bitkilerden çok o spiritüel ritüeller olduğuna inanıyorlarsa supplement formunda fazladan L-karnitin almak da bir işe yaramıyor. Ama insanlar işe yaradığına inandırılıyor. Çünkü iddia gerçeğe dayalı. Gerçek olan ortada, vücudumuzda zaten olan bir süreç bu. Ama fazladan alınan ürün Tanrı Kukulkan'ın cüzdanını dolduruyor sadece. Bakın şuna daha çok dikkat etmelisiniz. Biri size on on beş kilo vermiş sonucunu gösterip bunu şu ürünle yaptım diyebilir. Aslında oraya dengeli beslenme ve spor yapmak gibi gayet sade bir yöntemle gelmiştir ama bunu ikinci plana alır. Öncelikle kamera önünde gösterdiği şey satmaya çalıştığı üründür. Bu dünyada her şey impulse purchase oldu artık. Ama maalesef insanlar o ürünü yine de alır. Çünkü çalışmak istemiyorlar. Emek vermek, uğraşmak istemiyorlar. Bir ayda bir şeyler olsun istiyorlar. İyi bir yerlere gelmenin yıllar alacağı gerçeğine kendilerini kapatıyorlar. Dengeli beslenmek ve sürekli spor yapmak zordur, disiplin gerektirir ve klişe, sade bir yöntemdir. Bu yüzden kitlelere sıkıcı bir süreç olarak gelir. Haliyle o sıkıcı şeyi uzun süre boyunca tekrar tekrar yapmak zordur. Bu yüzden insanlar oraya daha kolay ve tatlı yollardan ulaşmak isterler. Birçok supplement için bu geçerli maalesef. Bir de karnitinleri başka şeylerle mixleyip termojenik olacak şekilde de satıyorlar. Pre-workout bile olabiliyor. Kafein, yeşil çay ve başka amino asitlerle sinir sistemine uyarıcı etkiyi ortaya çıkartıyorlar. Enerji veriyor vesaire diye. Ama bunlarda da aynı anlattıklarım geçerli.
Bunlar da gerekli değil. Bir double espresso için o da güzel bir uyarıcıdır. Kafeinin de aynı zamanda metabolizmayı hızlandırma ve merkezi sinir sistemini uyarmak gibi özellikleri var biliyorsunuz. Kısaca toparlayacak olursak amacınıza ulaşmak için süreci hızlandırmak gibi bir şey söz konusu değil. Bunu yapacaksanız antrenman performansınızı arttırarak yapacaksınız. Bilinçli antrenmanlar ve programlar yaparak yapacaksınız. Bunu düzenli takip ederek yapacaksınız. Tabii bunu düzenli beslenmeyle, iyi bir dinlenmeyle destekleyeceksiniz. Vücutta zaten olan bir şeyi ekstra supplementlerle hızlandırmak gibi bir şey söz konusu değil. Sadece paranızdan kaybedersiniz. Bunu ayıracağınız bütçeyle gidin iyi bir besin alın, bir et alın. Gramajı düşük olsa bile bundan daha iyidir. Ve unutmayın, bilgi paylaştıkça değerlidir.